Space car, space car.
Dur kardeşim, bu nereye gidiyor, şöyle bir açalım. Aç Rıza'yım mı kapıyı aç.
Space car, space car, space car.
Hadi. Buyurun.
<laughs> Nereye gidiyor?
Abi daha kalkmıyorum. Abi Neptün'e gidiyor ama Uranüs'e uğrayacağız. Uyarsa buyurun atlayın.
Abi Neptün bir öğrenci alsana benden.
Kapat la, kapat kapıyı.
Geç abi, alırız sen. Geç abi.
Bir şekilde hallederiz.
Yalnız e,
Gençler bugün şeye geldik. <laughs> Valencia'dayız. Kapsül hostelde. Bugün böyle enteresan enteresan yerler var. Kapsüllerde kalıyorsunuz burada.
Abi Mars'a kadar durmak yok. Geliyor musun?
Buradan bir yapıştırdım mı diyorum Mars'a kadar.
Buradan yapıştırdım Mars'a kadar.
Bu gemi çok yakıyor kardeşim. Ne oldu kanki?
havalandırmayı çalıştırayım.
Al kartını al. Böyle kartlar var. Aç bir içerisini göstereyim. İnsanlar merak ediyorlar oğlum. Böyle gidiyorsun. İki kişilik olanları var. Tek kişilik olanları var. Kapsüllerin.
Abicim motor soğuk. Motor ısınsın, kalkacağız birazdan.
Dur bakayım içini gösterelim.
Bak daha güzel yapacağız bak.
Ama burası çok havasız değil mi ya?
Çalışıyor ama.
Oradan bir Ankara oyun havası aç.
Ha, şurada şeyleri var. Düğmesi vesaire.
Orada bir Ankara oyun havası aç. Onu yapalım.
Diye. Heh, ışıkları var. Havalandırması çalışıyor mu?
Abi motor soğuk.
Ha, motor ısınsın ondan sonra açacağım diyorum falan.
Mo- motor ısınsın açacağım abi. Aynen abi, motor soğuk şu anda bir şey yapsın.
Ama kardeşim. Enteresan enteresan. Görüşürüz gençler. Evet dostlar, günaydın. Bizim için günaydın değil. Biz yaklaşık iki yüz iki yüz elli kilometre kadar Fira, Fra, Fira, Fra, Fra, Fransa'dan <laughs> İspanya'ya doğru sürdük. Hatta şu an İspanya sınırlarındayız. Bugün Bilbao'ya gidiyoruz. Bugün rotayı biraz kısa tuttuk çünkü per perişan olduk. Resmen per perişan olduk. Yani sürekli her gün beş yüz altı yüz beş yüz altı yüz bir de trafik sıcak, felç olduk yani. Ondan bugün biraz rotayı kısa tuttuk. Öğlen on bir on iki civarlarında, on iki bulur büyük ihtimalle. on iki civarlarında heh, Bilbao, evet. on iki civarlarında Bilbao'da olacağız. Yarın Madrid'deyiz. Genel itibariyle yüzde doksan dokuz oranında bir sıkıntımız yok. Bir yorgunluk problemimiz var biraz. Motorların durumu iyi, biz de iyiyiz. Bakalım Bilbao'da bizi neler karşılayacak. Birazdan yani ne kadar yaklaşacağız bilmiyorum ama okyanus kenarından süreceğiz. Tiger bir depoyla böyle yüz otuz, yüz kırk, yüz elli aralığında giderseniz üç yüz kilometreleri görüyor. Ve Tiger'ın deposunda, daha doğrusu e, bir dakika. Heh, şu range yüz yirmi altı diyor ya. O range'de bir tuhaflık var. Şöyle bir tuhaflık var. Range sıfırlandığında dahi, yani range sıfıra geldiğinde depoda iki litre civarında benzin oluyor.
İyi midir kötü müdür bilmiyorum ama tam olarak doğruyu göstermiyor. Standart hep bitince iki litre civarında bir yakıt kalıyor içerisinde. Yakıt fiyatları Avrupa'nın böyle daha batılarına gittikçe artıyor. Yunanistan'ı saymıyorum. Yunanistan da pahalı ama Yunanistan dışında mesela bir otuz, bir kırk, bir elli bantlarında geziniyorduk. Bu taraflara geldikçe, Almanya, Fransa taraflarına geldikçe o bizim gidiyor aslan. Fiyatlar yukarıya doğru çıktı. bir seksen iki euroları falan da gördük yani. Ve size İspanya ile ilgili ilk şeyim, fikrim bu. Her yer yeşil. <laughs> Burada her yer yeşil. Hem de yemyeşil. Bizim Bolu, evet, burası da bizim Bolu, Bolu tarafını hatırlatıyor. Hava Paris'te otuz üç otuz dört dereceydi. Düştü yirmi dört dereceye. Sürüş nefis oldu. Mesafe kısaldı. Tadından yenmiyor şu an. Girdik, benzin aldık. Gracias, mucho gracias diyorlar. Vay, Monsieur, Monsieur Paris'ti. Buralar güzel. Gençler, buralar güzel. Nefis, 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 nefis. T-Roc ama değişik bir T-Roc bu. Kupe. T-Roc. Burada manzara güzelmiş. İspanya'yı sevdik. Evet dostlar, günaydın. Madrid'den günaydın. Sonra Madrid sokaklarını çekmedim diye diyecektiniz bana. Lan gittim Madrid'e. Gittin de bize ne? Bir yerini göremedik bile demeyin diye Madrid sokaklarını biraz çekelim. Hoppa. Evet, Madrid'deyiz. Dün gece bayağı bir gezdik Madrid'i. Şehirleri akşam gezmek aslında daha güzel oluyor. Daha hareketli oluyor. Çünkü Madrid çok sıcaktı. Hiç kimse dışarı çıkmıyor. İspanyollar. Bugün Valencia'ya gidiyoruz. Bir dört yüz otuz kilometre kadar bir yolumuz var. Enteresan bir deneyim yaşayacağız. Kapsül otelde kalacağız. Muhakkak çekerim kapsül oteli. Valencia'da kapsül otelde kaldım. Başlık nasıl olur değil mi? Madrid güzel bir şehir ama e, böyle şey hafif Fransa, yani Paris gibi böyle biraz bir keşmekeşlik var buralarda.
Şey gibi değil yani. Tabii bir Almanya gibi değil. Almanya böyle daha derli toplu nizamiydi. Burası biraz daha salaş. Çok böyle kurallara milimetrik uymuyorlar. Çevre dediğim gibi Avrupa'nın diğer yerleri gibi temiz değil. Biraz daha kirli nispeten. Burada da tarihi yapılar çok ya. Bunların da şeyleri işte kendine güzel böyle has kültürleri var. Olur da İspanya'ya gelirseniz tapas diye bir şeyleri var, böyle kızartma türü bir şey. Ekmeğin üzerinde balık oluyor genelde. Balık çeşitleri oluyor. Kızartılmış. Onu deneyebilirsiniz. Güzel bir tadı var. Bunu zaten genelde alkolle, yani birayla servis ediyorlar. İçerseniz birayla da olur. Evet, Valencia'dan herkese günaydın arkadaşlar. Dün gece <laughs> abuk sabuk bir kapsül otel deneyimi yaşadık. Görüntüleri ya izlemişsinizdir ya da şimdi koyarım araya. Kapsül otelde kaldık. Şimdi bir saat saat farkı var. Burada yani Türkiye'de sekiz otuz dokuz, bizde yedi otuz dokuz. Burada Valencia'da. Böyle durmak icap ediyor yayalara. İşin adabı usulü bu. Bugün Barcelona tarafına gidiyoruz. Barcelona'yı biraz geçeceğiz. Georgia mı? Georgia mı? Bir yere gideceğiz. Yaklaşık bir dört yüz kilometrelik yolumuz var. Bu şey tarafında şimdi e, Almanya, Sırbistan, Bulgaristan falan oralarda çok sıkıntı yok ama bu İspanya'nın güneyi ve İspanya, İspanya şey işte İspanya'nın e, neresi? Madrid. Tabii Madrid, işte Valencia. Madrid ile Valencia arası rezalet. Yani bildiğiniz şey yapıyorsunuz böyle. Motosikleti çölde sürüyorsunuz. Yani kayıtta değil sandım. Motosikleti çölde sürüyorsunuz. Kötüydü yani. Bayağı bir yol. Yol kalitesi falan da düşük. Ama yine de idare eder. Çok fazla otoban yok. Birkaç otoban var. Otobana giriyorsunuz. Onlarda da böyle çatır çatır on euro, on bir euro, on iki euro. Yarım saatlik, bir saatlik sürüşlerden otoban parası alıyor. Sıkıntı, pahalı yani. Ha, kötü tarafını söylüyordum. Kötü tarafı şey ya, ya bütün sokaklar idrar kokuyor ya. Enteresan bir şekilde. Niye böyle anlamadım ben. Bütün sokaklar idrar kokuyor. Bilbao güzeldi. Valencia'da çok ekstrem bir şey yok. Valencia'da ben gitmedik ama şey var işte. Bir değişik bir pazar yeri varmış böyle.
Ondan sonra bilim müzesi var galiba. Bilim ve sanat müzesi var. Oralara gitmedik. Ya şey işte bizim seyahatle ilgili herhalde problemimiz şey olabilir. Ee, çok yol yaptığımız için artık gittiğimiz ülkede şey yapıyoruz, yoruluyoruz. E, sahili zaten e, sahil şey kenti. Yani denize şey var, sınırı var. Genel, genel olarak güzel bir ülke ama. Hmm, benzinimiz idare eder. Şimdilik almaya gerek yok. Evet dostlar, yollarda görüşürüz. Barcelona tarafından tekrardan kayda gireriz. Şimdilik hoşça kalın. Biz yollardayız.